Dedemin evi var. Aa anneannem. Aa gerçekten anneannem. Şaka yapmıyorum amına koyayım. Gerçek. <laughs> Canım anneannem ya. Nasıl tontiş, şuna bak, kankasıyla oturmuş. Gerçek olamaz. Yemin ederim anneannem.
Anne, anneannesi mi?
Merhaba.
Ay.
Banyoyu açıyorum.
Oh. Vay vay vay.
Banyonun da renkleri değişiyor ha. Şimdi Tuğkan abim relax istediği zaman duşuna girmeden mavi Bir de orada bir hoparlör koyup oraya da bir yağmur sesi koyacak.
Kırmızı mı?
Anladın mı abi? Bu hayatı yaşıyor, yaşıyor.
Anasını avradını.
Şurayı kapatayım.
Ben de işte yoğurt kovasını ters çevirip üstüne oturuyorum. İbibiye suyu dolduruyorum, kafama koyuyorum kardeşim.
En temizi seninki.
Hayat Hayat gülmüyor yüzümüze ya.
Güzel abimizi tanıyor muyuz?
Ne haber olsun?
Tanıyorum ya.
Kim?
Mimar Sinan.
Mimar Sinan.
Amına kodumun eşeği ya.
Seni vurayım mı kamerayı?
Vur. Aha.
Ananı sikim harbi vurdu.
Bu arada harbi vurdu lan puşt. Normalde becek. İlker ne yapıyorsun puşt?
Adamın işi hediyelik satmak, böyle şeyler satmak.
He.
Geçen onun mekanına gittim.
He.
Çok sağ olsun bana böyle güzel bir tane içecek açacak hediye etti.
Eline vermiş abi. Biraz ince yaptık.
Üstüne de ismimi yazdırmış. He. Bu sanat bu arada.
Eline de yakıştı ha.
Delikanlıya her şey yakışır.
Şundan ya.
Amına kodumu konuş! Neredesiniz? Bunu niye bize yapıyorsunuz? Neredelermiş?
Oğlum.
Koş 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 koş.
Bize mi Rainbow Six söylüyor? Ben, ben bayağı iyi oynuyorum Rainbow Six Siege'i.
Orada ikide.
Abi günler şaka yapar.
Ve kimin için çalışıyorsunuz?
İyi oynuyor ha Çağrı abi.
Problemim var, bu şekilde konuşmak zorundayım.
Ne o?
Tam Rainbow oynayalım oynarız bu arada. <laughs>
Similarity score sıfır nokta seksen beş mi? Bu bir üzerinden mi? Kaç üzerinden bu skor? <laughs>
Ama Çağrı abi abi ben Çağrı abi ay.
Işıktan
Şey Ferit abi harbi benziyorsunuz bu arada.
Işıktan benzemiş. Normalde bu kadar benzemiyoruz. Oğlum harbi benziyoruz ya.
Gol! Gol! Gol!
Gol!
Tamam sakin. Tamam.
Ataberk abi yok etti lan.
Ananın amı.
Yok, bu sadece C S harcadı Ali. Kasa açmalar falan da dahil. C S'de kırk üç bin dolarlık kasa açmış Eray.
Hasta mısın oğlum?
Oha abi.
Bir buçuk milyon ana. Oğlum lan. Alo. Ben bundan alamıyorum ki araba araba. Şey, evim ben bundan alamıyorum ki ben.
Şimdi
abi bir buçuk milyon da şeyi vermezsin abi C S'ye.
Geldi çete.
My sister.
Daha ömür boyu unutmaz abi.
Ah be dayım be.
Artık Bir ömür buna boşalabilir amına koyayım.
Boş parti yapalım.
Dayının hayatını pornosu oldu amına koyayım.
Böyle bir mezar taşına sahip olduğuna göre büyük bir kahraman olmalı.
Bu porno kategorisi mi?
Belki de orospu çocuğunun önünde gideni bilemeyiz ki yani. Bundan üç bin yıl sonra düşünsene bir tane mezar buluyorsun. Abi vay be. Şimdi diyecek ki adam ama bu çok önemli birinin mezarı. O devlet başkanı olabilir. Orospu çocuğu devlet başkanı yok mu? Var. Başka bizim ülkemizde olmasa da başka ülkelerde olduğunu görebiliyoruz. Yani.
Sende hala boks torbası var.
Diyor ki sana söylüyorum gelinim sen anla.
Mı?
Tarzında mı dedin acaba abi?
Evet.
Bence o yüzden dememiştir.
Bak şöyle de. Bak bir gördü şöyle bir rakı. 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 Vur onu. Evet Muhammed Ali. Evet.
Soruyu bir daha duymamış olayım.
Geride City falandır.
Korktum oğlum öyle atlanır mı?
Woohoo! Woohoo! Ah be dur ablam be.
Sıçarım bacağını kapat.
Araba önümüzde, önümüzde.
Koru beni bro.
Özgür sen otistik misin kardeşim?
Bu ne oğlum?
Abdullah ne yapıyor?
Ne oluyor lan?
Abdü.
Kaka.
Ne oluyor?
Düştü adam ya.
Sen ne zaman taşın? Yazın taşınacağım demiştim. He, benim espriler.
Taşınacağım. Hani yazın ki taşınayım. Anladınız mı espriyi?
Hani yazın,
Hani yazın ki taşınayım. Yazmadığınız için taşınamıyorum.
Bu kim bu lavuk ya, komikmiş.
Ne kadar komik.
Kim bu lavuk?
on bir on bir mi? Let's go!
Oho!
Açlığıma gelene bak amına.
Öyle mi deriz be abi be?
Ne oluyor ya?
Yaş. Yaş.
Ay tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar ben yaptığım bir salaklıktan bahsedeceğim şimdi.
Korktum lan.
Ben e, haşlanmış yumurta hiç sevmiyorum. O yüzden hayatımda da hiç yumurta haşlamadım.
Ben de abla.
Bir gün dedim ki ulan heves ettim hadi deneyeyim ya haşlanmış yumurta falan dedim. Lak diye attım suyun içine, bekliyorum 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 bekliyorum. Ay yumurta haşlanmıyor. on dakika oldu. Haşlanmıştır herhalde falan dedim. Bir açtım. Löp diye elime düşüverdi. Yaptığım salaklığı söylüyorum size. Gerizekalı dalgın kafam.
Heh. Suyu açmamış mı? Bir, bir dakika bir dakika. Bir dakika ben bunu cevaplamak istiyorum.
Kafam.
Ya, suyu koymayı unuttum. Yumurta boy yok hayır. Ocağın üstünde buzdolabı yok, o kadar mal değildir Miafüz abla. Ocağın altını yakmayı unuttum. Tencerenin kapağını açıp yok. C. Ben C şıkkımı kullanıyorum. Son kararım. Biz de deriniz.
Kaynatmamışım.
Sorun yok.
Biz de deriniz. Biz de deriniz. Biz de biliyoruz bir şeyler.
Sorun yok
Biz de yaptık zamanda mallıklar.
Bak yapamıyor, bu çıkıyor hep. Sorun yok. Aa, ne yap çekiyor bana? Aa! Onu nereden? Oğlum böyle yapacaksın, böyle böyle.
Evet, burada yağmurlu havada süren bir arkadaşımız var.
Çok tatlı maşallah ya.
Yağmurlu havada sürmek en ideal sürüşlerden birisi zaten. Bakalım burada sürüşlerden.
En ideal
Aha.
Oo.
Şimdi burada niye düştü? E, tekerlerin yarrağım gibi, o yüzden.
Oo.
Bir çalımda. Şimdi pası. Salmanın müdahalesi.
Oğlum ne oluyor orada, ne oluyor kanka? Burada bir Dövüş var kanka, burada dövüş var ya.
Ne oluyor lan?
Şimdi pası.
Bu ne lan?
Salmanın müdahalesi. Mochi ceza sahası içinde.
No, ne abi, amaç ne burada ya?
Ses kontrol ha, şu an düzeldi galiba.
Yo. Sen nereden bağlanıyorsun?
Nasıl Ya? Abi içerideyim şu an, bir saniye.
İçerideyim derken? <laughs> Aldılar mı amına koyayım?
Oğlum aldılar. Çabuk aldılar lan.
Şurası.
Anasını ama gene mi çıktı ya? Ya yine Eray abi eldiven bıçak bir şey mi çıktı ya?
Adam kanka sarıda odada.
Abi adam bug'dan görüyor mu ha?
Amına koyduğum, bir de bıçak mı atıyorsun sen piç?
Akşam gel de öpeyim seni azıcık. Çok özledim, gel de götüreyim.
Kim?
Abla mikrofonu.
Kim?
Ramazandayız, Ramazan'da yaz.
Aa! Ya aa Yağmur abla kim yazdı sana onu?
Uzun gidelim.
Yağmur ablaya kim böyle bir şey dedi?
Akşam gel de öpeyim seni azıcık. Çok özledim, gel de götünü elleyeyim.
Abla mikrofonun açık.
Ramazandayız, Ramazan'da yaz.
Yağmur abla?
Yolumuz uzun gidelim. Aa.
Bağırma, bağırırım.
Okay, am ananı sikeyim. Para in den Jeans, Muku macht den Beat und das ballert in den Stream. K K zwei, radikaler Style. Das ist Afrikaner sei. Ah, es geht wieder los.
Seni yalayan ne ama?
Kanka o flaşı benim ağzıma niye atıyorsun kanka ya?
Jet, Jet. Bunun evine gidiyoruz, bunu öldür.
Ne diyorsun oğlum? Öldürüyoruz falan.
Egemen.
Şakası bile yapılmaz.
Egemen.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Bakın, kadınlarla alakalı şiddet tarzı şakalar hoş karşılanmıyor. Tamam mı?
Sana yaptı şakayı bu arada, bana değil.
Bu yüzden Bu, bana ananı sikerim sen.
Ay geldi yine arka cebimize.
Avrupa Birliği'ne ne zaman giriyoruz?
Çok iyi oynuyor.
Bugüne kadar almadılar. Savaş çıkacak. Türkiye Avrupa. Yok kardeşim, ben Orta Doğuluyum. Beni <laughs> beni ben Avrupalı falan değilim. Beni sal. Ben artık şimdi de ben istemiyorum.
Ha geldi benimki. Ananı sikim, nereden atladı lan o?
Ne bileyim ne bileyim.
Aç kapıyı, aç kapıyı. Aç kapıyı. <laughs> Ne oldu Sıla, bana yaparken iyiydi.
Ayda
Lan kendi yerinde bana on beş bin defa yaptılar Sıla be.
Sosyal hayatı kaçırıyorsun. İleride pişman olmazsın umarım, çocuklarına anlatacak bir şeylerin olsa demiş.
Var çocukların anlatacak.
Nereden bildin lan kanka o kadar kazandığımı?
Oha.
Güzel para kanka.
Güzel para.
Arkadaşlar biz gidiyoruz biraz yemek falan.
Bir şey yok, bir şey yok.
Tadım kaçtı.
Bir şey yok abi.
Yok abi.
Bir şey yok. Bir şey bir şey. Güzel. Hallederiz.
Nefes bile almadan, nefes bile.
Kim lan şu Suriyeli Emine? Sercan'ım ya, selam. <laughs> Seviyorum Sercan'ı.
Seviyorum seni. Herkese görüşürüz arkadaşlar.
Ben de böyle şey yapayım mı? Ben de kapanışlarımı böyle yapayım mı?